Selamlar herkese, hepiniz Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok çok teşekkür ederim. Şöyle çok fazla uzatmadan bu bölümki amaçlarımıza gelelim. Biliyorsunuz önceki bölüm kocaman heybetli kalemizi kurmuştuk. Şuraya ortaya yani iki tane, onlar da birisini yine bizim köye götürdüm. Seyyar tüccarın gelmesi gerekli, ondan balçık topu almam gerek. Şuraya bir geçiş, gizli geçiş yapacağım. Buraya da köylerimi koymayı düşünüyorum. Şu bizim alt kısma. Merdivenlerin altına. Neyse şuraya iki tane çan koydum. Koydum değil, koyduydum da işte içinde bir tane var şu anlık. Kardan adamlar koydum içine, yani aksi bir durumda o çanı çalsınlar diye. Şu kulelerin dördünde de bizim yağmacılardan var. Şöyle hatta birkaç tanesini göstereyim size. Şurada var bir tane. Şurada var ve diğer kulelerde var birer tane. Bu yani büyükleri diyeyim en azından. Lan bana da vurma. Kalemizin içi böyle oldu. Şöyle tablolar falan. Ya bunlar tablo değil de işte şuradakiler tablolar falan. Şunu da çok beğendim bu arada. Şuraya bir tablo misal. Burada var mı? Buraya koymamışım. Buraya da bir ikili falan atılır. Bakacağım burası böyle. Burada baya bir taş pişirdim. Şurada şu tablo var. Bu da çok tatlı. Lambayı şöyle yaptım. Lamba desenini. Buraya bizim değerli eşyalarımızı falan koyuyorum. Yani işte şey de olabilir. Bizim odunlar falan. Buraya kırmızı halılar koydum. Şuralara normal halılardan. Bizim üst kısmı yine böyle normal. Burası yatak. Burasını dediğim gibi tamamladım. Burası tablo. Burası da tablo. Keşke şuraya da yani kaçlı bu? 4'e 4'lük mü bu? Evet. Keşke 5'e 4'lük bir şey olsaymış. Şuraya kadar gelseymiş iyi olurdu da neyse. Çok fazla uzatmadan hemen bizim Nether portalı için yaptığımız bir yer var. Hemen bu bölüm bir Nether'a gidelim. Yani hem burasını yapmak için bana quartz block şey pardon quartz block değil, quartz'ın da kendisinden gerekiyor. Şuraya bambuları diktim, biraz değişik göründü. Yani değişik durdu, güzel durduğunu düşünüyorum. Neyse hemen şuradan gel şuraya binelim, bizim gizli geçitimize değil en azından gidelim. Oraya da portalımızı kurup Nether'a geçelim. Burası tamam, iyi. Şöyle hemen bizim 10 tane. Artık köylü ticaretine geçmem gerek. Çünkü tamir falan gerekiyor yani şunlara. Bir tamir almam gerek falan. Şöyle hemen hızlıca bir Nether'a açıp gidelim. Eyvah eyvah. Çok kötü bir yere mi çıktık? Vallahi çok kötü bir yere çıktık. Çok kötü bir yere çıktık, Allah kahretmesin. Şu kale mi o?
Hayır. Buradan şey gelebilir bize. Ama buraya şimdi giremem. Sen söyle şimdi. Neydi onun adı ya? Şurada arkamdan da birisi beni vurur diye korkuyorum. Netherite'e geçebilmek için şey verir orası, yükseltme şeyi. İşte ne zıkkımsa. Şuradan glowstone alalım, bizim kaleyi tamamlayalım. Şuradan da biraz şey toplayayım ben. Kuvars bloğu. Neyse o zaman biraz kuvars toplayıp ben geleyim. Glowstone da alayım biraz. Evde görüşürüz büyük ihtimalle. Nether'a gittim geldim. Şu kadar malzemeyle döndüm Nether'dan. Şimdi piston yapamasam bile, yapışkan piston yapamasam bile, çünkü bizim bataklığın nerede bulunduğunu bilmiyorum ve şu an gidip arayasım gelmiyor yani. Büyük ihtimalle seyyar tüccardan gelecektir balçık topu. Ben şimdilik şurasını şöyle normal kazmayla kazacağım. Yani şurasını kazmasam da olurdu da burası bizim şu anlık çıkmalık yerimiz olsun. Zaten kapatacağım burayı. Şöyle ver bana şunları. Nasıl yaparım ben onu? Şuraya misal köylerimi soksam, pardon buradan değil bir üstten. Şuraya misal köylerimi soksam buradan atlayamasınlar. Altlarını da mı böyle yarım slab yapsam acaba? Şöyle. Önlerine tabii ki de çalışma masaları olacak. O zaman bunu buradan kilitlemiş oluruz. Şuraya da koyarız misal 3 tane. Burasını da değiştirmem gerek. Tamam. Köylerimizi buraya sokacağız. Ben gideyim şöyle köylerimizi getirmeye başlayayım. Elimde tabii ki de şey var. Kürsülerim var. İlk önce tamir köylüsü yapmak istiyorum. Bu arada atı görmüşken benim atım kayıptı bu arada. Altın zırhlı atım, en iyi koşan, en hızlı, en iyi atlayan atım kayıptı bu arada. Bulamadım lan ne kadar aradıysam atı. Kaybolup gitti at. Allah bilir nerede. Burada da o zombi piglin nasıl oluşmuş orada ya? Acaba domuza yıldırım çarpması sonucunda mı oluştu öyle bir şey? Neyse siktir et. Beni ilgilendirmiyor. Bana girip çıkan bir şey yok. O yüzden şöyle gidelim bizim köylülerden alalım diyecektim de bizde köylü yok değil mi? Bizim köylüler de çiftleşmiyor değil mi? Onların da amına koyayım ben. Ulan niye bizim köylüler bozuk ya? Ben bu kadar yemek getirdim onlara. Niye böyle oldu şimdi? Siz niye çocuk yapmıyorsunuz evladım? Ay ben anlayamadım yani. Şunu mu tamir yapsam acaba? Yani koruma 4 de iyi aslında da. Biliyor musun? Koruma 4 çok iyi hem de. Sen bozulma bak, senin ebeni atlarım. Şuradan 24 tane şeker kamışı almam gerek benim hemen hızlıca. Sen bozulursan senin o ebeni atlarım hemen. Allah'ım protection 4. Ben koruma 4'ü alırım bu arada.
Beni öldür, ben o 4'ü alırım. Kitlemem gerek sadece onu. Bu bölüm köyleri madem yerleştiremiyoruz, yani madem köylüler çiftleşmiyor, biz o zaman bu bölüm şey yapalım, kabak farmı yapalım, kabak karpuz farmı yapalım. Onlar için sadece piston ve gözlemci gerekiyor. İşte ne kadar gözlemci yapabilirsem hemen olmadı. Yine Nether'a giderim, kuvars yani bulunur. Evet, öyle yapabilirim. O zaman bu bölümki amacımız şey yapmak olsun. Tamam, seni de kilitledik. Ben gideyim bizim evden gerekli malzemeleri yapıp geleyim. Bunları da bırakalım. Bu kadar malzemeyi üzerime alıp geldikten sonra şimdi hemen buraya tasarımını yapmaya başlayayım. Hemen şunları ver bana. Şuradan misal 3 blok yukarıya çıksa, daha sonra buradan düz merdiven, buradan 2 tane ters merdiven, 2 tane düz merdiven. Aynı şekilde şu tarafı da yapalım. Zaten bir tarafı yaptıktan sonra diğer kalan 3 tarafı da aynı şekilde yapacağım. Şöyle bir tane düz, 2 tane ters, 2 tane tekrardan düz. Sonra bir ters, bir düz, bir ters. Şuradan da aynısını yapayım. Şöyle ve şöyle. Tamam. Buradaki yaptığım tasarımı tabii ki de şunları da soyacağız da bu kalkandayken niye soyamıyoruz ben? Soyamıyorum ben daha doğrusu. Şunu yap şöyle. Bu tasarımdan şu üç tarafa da yapacağız. Şu zemin kısmını kaldırıp hunilerimizi dizeceğiz. Oraya kadar yaptıktan sonra devam edeceğim. Burasını tamamladıktan sonra şu cam koyma kısmına geçelim. Burasını zaten biraz fazla tamamladım da yaptığım fazla bir şey yok. Bunların altında zaten hunilerimiz var. Hunilerimiz şuradaki iki taraftaki ikişer sandıklara bağlı. Şöyle ve şöyle. Bu arada bunun şuradan şu kolona kadar 15. Aynı şekilde burası da 15-15'lik bir yer yani. Şuralara sular koydum yani 4 blok çaprazlamaya. Yani tam böyle hepsini kaplıyor. Şuradan kaçırmayayım da. Hem gece olmuşken işimize gelir, iskelet avlarız. Şunları büyütmek için. Neyse şöyle camları koyalım şuraya hemen hızlıca. Çok fazla uzatmadan ben.
Zaten şu tarafı göstereyim tekrardan, diğer tarafları aynı şekilde yapacağım. Daha sonra bu camların üzerine şunların tersini koyuyoruz. Mesela burası düz, burası ters, burası ters de burası düz olacak. Burası düz, burası ters, burası şöyle, burası böyle, burası şöyle, şu şöyle. Bu da düzmüş. Arkamdan creeper gelirse yanarım bu arada. Şöyle buraya tekrardan düz ve ters. Bunu bir yapalım. Daha sonra bizim şeyi koymalarımıza geçeceğiz. Hatta onu da göstereyim hatta. Hatta onu da göstereyim hatta. Ne güzel konuşuyorum bu akşam yine. Sen de geber. Arkamdan creeper gelmesinden ebesini sikerim onu. Ver benim pistonlarımı misal bana. Pistonlarımı, gözlemcilerimi. Bir onu da hemen size göstereyim. Şuradan çıkabilir miyim ben yukarıya? Abi pistonlarımızı tam şunların üzerlerine gelecek şekilde koyacağız. İnşallah yanlış koymam şu an videoda gösterirken. Bak burasını kaçırmışım. Değil mi? Ayo, kaçırmamışım. Tamam. Şöyle pistonları da abi. Ya ben alta geçerek ya tuzak kapısının altına geçerim bunların. Öyle koyarım da. Şöyle koyacağız. Koyabilirsem inşallah. Yok, koyamadım. Ya alta bakacak şekilde bir şey geliyor. Alta bakacak şekilde koyacağız yani şöyle. Allah'ım lütfen alta baksın. Neyse anladınız beni diye düşünüyorum. Hadi şu toprağı kırayım sizin için. Buradan kırırsam bunu çıkamam ki ben. Neyse ters koyacağız işte, anladınız siz. Şuradan mı koyabilirim acaba? Hadi göstereyim şöyle, göstermeden rahat durma. Şöyle koyacağız bak pistonları. Tamam mı? Okey. Şimdi gidip bunları yapıp şuralarını tamamlayıp falan geleyim ben. Hem o sırada belki iskelet falan avlarım. Üzerlerine de bu gözlemcileri redstone koyacağız tabii ki de şöyle. Hemen onu da göstereyim kaçmadan. Şöyle şöyle, pardon, bunu düzelt. Şöyle. O zaman ben bunu bir yapıp gelenzi. Burasını tamamladım. Böyle bir şey oldu. Size şimdi hemen üstten de göstereyim şöyle. Hemen şuradan yukarıya çıkalım. Şöyle üstünde şöyle tam pistonların üzerlerine blok koyarak kapattım. Şimdi aynı şekilde bundan bir tane daha şuraya da yapacağız. Yani tam şuraya. Burasını zaten biraz yapmıştım. Şunu tasarımı çıkarabilmek için. O yüzden yani ilk başta bunu yapmadan önce daha görmüşsünüzdür bunu. Şimdi bundan aynısını buraya da dikeceğiz. O zaman ne diyoruz? Bir şey demiyoruz yani, ne diyelim yani, gidip geliyoruz. Burası da tamamlandığına göre artık diğer amacımıza geçebiliriz. Yani bir bölüm içerisinde iki tane şeyi sığdırabileceğimden eminim. Hem bölüm biraz daha uzun olsun hem de sizleri kırmamış olayım. Bu arada şurada 24 saatlik bir verim görüyorsunuz. Sadece bundan. Şimdi burasını göstereceğim size. Hop. Bunlar kalmış. Şöyle. Bunlar da bu kadar.
Şurasını da göstereyim. İçinde daha büyümemiş olan şeyler var. Fidanlar mı, tohumlar mı, ne diyeyim, tohumlar herhalde, fidan ne alakaysa. Seviyem 56 seviye. Bu arada burasını, yani bunun üstünü tamamlamıyoruz değil mi? Evet. Burada bir şeyler ters sanki ya. Yok. Bunu yaparken ben biraz ve bunu yaptıktan sonra tabii ki de bölüm dışı da bizim oradaki köylülerle uğraştım. Şuradaki verimi toplayıp tüm iki seradan da gidip bizim köylülere verdim ve biraz daha köylü yaptım orada yani. Köylüleri çiftleştirdim. Bizim köylüleri şu kalemimizin altına koyalım diyorum artık bu bölüm. Hem ben artık elmas eşyaları geçeyim. Tamirleri olsun, yani kırılmasın eşyalarım. Bir tek şurası kaldı. Hep unutuyorum buraya blok getirmeyi. Neyse. O zaman ben hemen gidip köylerimizi getireyim. Şuraya bir iki tane köylü getirsem zaten diğer köylü getirmemi zaten çekmem. Yani direkt yerleştiririm onları. Neyse şimdi gidip ben köylerimi alayım. Hem size köylerimi göstereyim ne kadar köylü olduklarını. Bu arada bölüm dışında ben bir at evcilleştirdim tekrardan. Onu sizlere söyledim mi söylemedim bilmiyorum ama şuradan yine belirteyim. Malum aradan bir hafta geçti artık, okul falan derken işte başka işler falan. Biraz ara da verdik. Ama elimden geldiğince hızlatmaya çalışıyorum videoları. Zaten videonun editi falan da uzun gittiği için o yüzden böyle bir aksilik oldu. Neyse bunu tamamlamaya çalışırım. Şimdi şuradan size köylerimi göstereyim. En çok köylü olan yer şurası. Yalnız size inşallah çok ses gelmiyordur. Burada sanırsam 7 tane köylü vardı. Yok, 7-8 tane sanırım. Neyse burada 8 tane köylü var. 6 tanesini alsam 2 tanesi kalsa yine iyi. Daha sonra burada bizim 2 tane bir köylümüz var. Evet, bu zaten bizim kütüphaneci. Bu zaten bizim buradan ekmek aldığım köylü. Yani ilk başta yaptığım köylü, neyse. Şimdi diğer köyleri de göstereyim size. Diğer çoğalttığım evlerdeki köyleri. Her yeri yatakla doldurdum bu arada. Burada yine 2 tane köylü var. Şurada sanırsam burada da mı 2 tane var? Evet, burada da 2 tane var. Şunun birisi dışarıda, bir tane daha dışarıda olması gerek. Bir küçük daha dışarı almıştım. Bunlar kaç tane var? Bunlar da 2 taneymiş. Neyse bunlardan artık çoğaltırım ben diye düşünüyorum. Şimdi hemen ben kayıkla geldim değil mi? Kayıkla geldim ama üzerimde iş yeri yok. Verebileceğim bir şey. Neyse bizim köylerden kırarım. Daha sonra koya koya götürürüm onları. Ki yoksa yavaş olacak kayıkla. Neyse o zaman şuradan Bismillah diyerek bir tane köylümüzü dışarıya çıkaralım. Nereden çıkarırım ben onu? Buradan uçamam.
Şuradan çıkar mıyım acaba? Buradan da aşağıya düşerim de. Şöyle yapsam, atın üzerini kapatsam. Bu arada bu evcilleştirdiğim at. Şöyle atın üzerini kapatsam. Buradan koyamıyor muyum? Öldüm. Buradan geçebilirim aslında değil mi? Burasını kırsam. Burasını kırdım. Bunlar çıkacak buradan. Tamam. Aldım birisini. Uç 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 uç. Süpersin. Tamam, o zaman burası bizim çıkış noktamız. Kapat şöyle. O zaman ben şöyle birkaç tane köylü taşıyayım oraya. Daha sonra bunları şey edelim. Oraya yerleştirelim. O zaman şimdilik hoşçakalın. Tamam, buraya birkaç tane köylü getirdim. Şimdi bunları yerleştirme vakti. Yalnız burada golem spawn olabilir. Evet. Çünkü köylüler 4'ten 5'ten fazla, yani 5 tane. 5'ten fazla değil de işte 5 tane. Neyse, hemen şöyle hızlıca benim yapmak istediğim şeye gelelim. Şöyle bir tane buradan koysam misal. Geç sen içeriye, yok. İçeri gireceksin yalnız. Nasıl yaparım onu? Neyse ya, köylüyü şöyle dur. Orada dur. Lütfen. Tamam. İşte süpersin. Daha sonra bunları böyle koyacağım ben. Gel şuraya. Koyamayacağım. Benim şey almam gerek. Bir saniye. İstediğim şeyi alıp geldim. Tabii ki de bu tuzak kapısı. Şimdi şöyle şunu kırsam. Lütfen biriniz çıksın buradan. Yalnız sen değil. Sen değil. Sen değil lütfen. Neyse. Dur sen orada. Bekle. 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 Tamam. Süpersin. Şimdi ver benim elime şu kürsüyü. Şimdi ben buradan tamir köylüsü gelene kadar burada bir uğraşayım. Hatta şunu da şöyle yap. Şöyle. Ki bu çıkamasın buradan. Hatta şurayı sokabilirim sanırsam ya şunlardan birisini şöyle. Gitsin oraya birisi. Şöyle yapsam. Sizden birisini şuraya soksam ben. Git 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 git. Oraya değil, oraya değil, oraya değil. Şöyle. Şöyle hop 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 hop. Tamam tamam tamam, tamam. Hazırsın. Şimdi sen burada duracaksın. Sana şöyle yapacağız. Şuradan mı versem onu? Şuradan vereyim. Lan dur git lütfen lütfen. Buradan vermeyeceğiz, yanlış olacak. Git dur. Şuradan versem misal sana. Şöyle. Sen buraya doğru kaysan. Burasını da kapa.
Daha sonra buraya koysam ben şöyle. Şöyle mi koyayım? Koy artık bir şekilde. Heh. Şimdi buraya böyle kapadığıma göre muhteşemim. Daha sonra buraya nasıl yaparım? Şöyle yaparım. Buraya da ikisini sokarım. Güzel olur, değil mi? Evet, olur. Tamam. Ben böyle yapa yapa bunları bir koyayım. Zaten iki tane kalmış. Tam burasını kaplayacak şekilde ayarlamışım. Şöyle girsen buraya. Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Lütfen. Evet. Evet. Yok. Hani ebenin amı. İt. Gir oraya. Gir. Lütfen. Lütfen argon jargon kullanmayayım. Argon jargon neyse artık. Tamam işte bu da oraya girecek. Nihayet tamir köylüsü geldi. Fakat benim içeride şeyim kaldı. Ben bunu kırsam koysam bozulmaz yani. Sonuçta kilitledim ben bunu. Değil mi? Evet. Muhteşemsin. Şu anda bana gerekli olan tek köylü onarım köylüsü yani şu seviyede. Hemen bir onarım aldım zaten, onu gidip bir basalım. İlerleyen zamanlarda şunları da geliştireceğim. Ama benim ilk önce bir elmas setimi çekip onlara bir büyü masasından büyü basmam gerek ki nasıl büyüler kullanacağımı bileyim yani. Bana gerekli olan büyüleri çıkartayım. Bunu da yanlış koydum buraya. Al şöyle elimden, ver şunu. Ama mantığı anladınız diye düşünüyorum. Şimdi buradan ben bir çıkayım. Buradan çıktım şöyle. Şunu koy, şunu koy. Bunları kırabilirsin. Tamam. Gel şuraya, at bunları böyle. Şunu atabilirsin şuraya. Hatta bunu da atabilirsin. Benim şeyim nerede? Burada, tamam mı? Bunu at verdim ben buna, yok. Tabii ki de bunu atlandıracağım ilk önce. Şu onarımı bas şuna. Gel şuraya. Misal bunun ismi ne olsun? Aa, benim yaptığım, her zaman yaptığım şey neydi lan? Ay böyle mi yapıyordum ben acaba? Bunun ismi ben misal. Bu servet mi bu? Yok, bunda servet yok değil mi? Hem buna servet çıkarttırmam gerek. O zaman şunun ismini şöyle yapalım. Bence güzel.
Yanlış, şurada bir boşluk. Değil mi? Oldu değil mi? Oldu ya. Tamam. İlk onarım kazmamız. Şimdi benim yapmak istediğim şey neydi? Bir saniye, bir beynimi toplamam gerek. Yapacağım şeyi unuttum. Abi ne yapacaktım ben? Allah aşkına ne yapacaktım? Neyse şunu biraz onaralım. Bizim oradaki sandıkları biraz boşaltalım. Hem kullanmış oluruz yani bu şeyleri, hem de kazmamıza seviye getirmiş oluruz. Hemen şuradan karpuz, kabak ne varsa al şöyle. Buradan da alayım şunları. Çok aldık aslında da. Bistek bile fazla. Neyse hemen şunları bir verip şuna kazmamıza bir büyük atalım. Ama seviye pardon. Ver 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 ver. Seviye severiz. Aklıma geldiğini yapacaktım. Evet. Elmas setimi yapıp büyü basacaktım onlara. Nihayet AQ'm bastı. Ver şunları. Ver bunu da. Hani bir tek yetiyordu? Kapan. Neyse kazmamızı işte böyle büyük atacağız. Tat şunları. Gel gidelim. Elmas setimizi yapıp büyülerimizi basıp gerekli olan eşyaları köylerden çıkartalım. Şimdi ben hemen eşyaları yapıp büyüleri basayım. Neyse o zaman izleyip hak eden herkese çok çok teşekkür ederim. Bir diğer bölümden görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.